Bugün konuğumuz Mercedes GLB. GLB Mercedes'in C sınıfında, yani kompakt sınıftaki genişleme harekatının bir parçası malumunuz. A serisi sedan eklendi ürün gamına ve GLB geldi. GLB daha önce Mercedes'in bu sınıftaki tek SUV crossover olan GLA'nın daha uzun bir versiyonu aslına bakarsanız ve böyle baktığınızda da premium sınıfta olmasa da diğerleri arasında ciddi bir rekabete sahip. Gerçekten de önemli modeller bu sınıfta rekabet halinde ve gerçekten de ilginç sunumları var. GLB'nin yıldızının arkasına mı sığınacağı yoksa gerçekten de kullanışlı konusunda öne çıkıp çıkamayacağı bu videonun ana konusu olacak ama GLB'nin Mercedes içerisinde de bir rekabeti var. İlginç bir rekabet hatta. Mercedes GLC orta sınıftaki Mercedes SUV'u, malumunuz gerçek bir SUV'dur herhalde, böyle söylemek lazım GLC için. GLC ile GLB'nin boyları birebir aynı. GLC'nin aks mesafesi biraz daha uzun. Tabii ki bazı sunumlarda ciddi farklılıklar da var. Ama Türkiye söz konusu olduğunda ve bizim garip vergi sistemimiz söz konusu olduğunda GLC'nin 2 litrelik motoru %1 milyonluk vergi dilimine giriyor. Ama buradaki GLB'nin 1,3 litrelik motoru sayesinde sadece %80'lik, sadece evet %80'lik ÖTV dilimine giriyor olması GLB'yi tam bir kelepir haline getiriyor. Enteresan bir kelepir, yarım milyonluk bir kelepir ama olsun. Türkiye böyle bir ülke, bize her şey lüks, tekerleği olan her şey bizim için lüks malumunuz, yapacak fazla da bir şey yok. O zaman GLB'nin özelliklerine geçelim. Bakalım bu kelepir bize neler sunuyor. Mercedes GLB'nin boyu 4 metre 65 santim. Biraz önce söylediğim gibi GLC ile birebir aynı bu boy ve rekabette de hiç de kötü bir değer değil aslında. Sunumlarında buna uygun olmasını beklersiniz. İsteğe bağlı olarak sunulan elektrikli bagaj kapağını küçük bir ayak hareketiyle açtıktan sonra bagaj kapağının altında gerçekten geniş ve güzel bir sunumla karşılaşıyorsunuz. Kimi kaynaklara göre 560 litre, kimi kaynaklara göre 565 litre, kimi kaynaklara göre de 570 litre. Bunların tamamı Mercedes'in kendi kaynakları. Aslına bakarsanız burada bir farklı herhalde bakış açısı var diyeceğim. Her neyse 560-570 litre civarında bir bagaj hacmi var burada ama 5 koltuklu olarak satın alırsanız GLB'yi, ki bu Türkiye'de mümkün olan bir durum değil. Türkiye'de standart olarak 7 koltukla birlikte geliyor GLB. Yine de 500 litre civarında bir bagaj hacminiz olduğunu söyleyebilirim burada. Rekabette bu nasıl diyecek olursanız öyle çok da parlak değil durum aslına bakarsanız. Çünkü en önemli rakipler Volkswagen Tiguan Allspace mesela, mesela Skoda Kodiaq, mesela Peugeot 5008, bunların tamamı 700 litre ve üzerinden başlayan bagaj hacimleriyle birlikte geliyor. Bunların hepsi çok çok iyi değerler. Bunun dışında neredeyse tamamen düz duvarlara sahip, gerçekten kullanışlı bir alan burası. Belki bir bagaj örtüsü isteyebilirsiniz. Çünkü burada 3. sıra koltuklar açıkta duruyorlar. Onları kirletebilirsiniz bagaja koyacağınız şeylerle birlikte. Ama aksesuar olarak Mercedes herhalde size bunu seve seve verecektir. Burada malumunuz bir çift koltuk bulunuyor. Bu koltukları açarsanız eğer Geriye size 175 litrelik bir hacim kalıyor. İki koltuğu birden açtığınızda 175 litrede market alışverişiniz için bile yetmeyecektir. Yani 7 koltuklu olarak kullanırsanız bu aracı hiçbir yükleme alanınız kalmayacak. Ya arkaya bir römork takmanız ya da tavanı bir ayrı herhalde yükleme alanı satın almak zorunda kalacaksınız ki bu boydaki araçlar için bu tek bir standart aslında bakarsanız. Bu boyda bir araçta 7 koltuk isterseniz bagajdan vazgeçmeniz gerekiyor. Bu koltuklar yerinden çıkartılamıyor. Çıkartılsa güzel olurdu ama çok rahat bir şekilde katlanabiliyorlar. Bu da güzel bir özellik. Koltukları yatırıp bagajı genişletmek isterseniz öncelikle pandizotu bu ön taraftaki bölüme saklayabiliyorsunuz. Çok güzel bir yer burası ve çok rahat bir şekilde pandizotu buraya yerleştiriyorsunuz. Ne yazık ki kenardaki parçalar ya da aşağıdaki manzara pek Mercedes yıldızından bekleyeceğiniz şeyler olmayacaktır. Biraz daha iyi, biraz daha kaliteli sunumlar görmeyi beklersiniz burada. Sonrasında koltuk sırtlıklarını içeriden yatırmanız gerekiyor. Malum bu koltukların hem kızakları var hem sırtlık eğimleri ayarlanabiliyor. Bu nedenle de bütün işlemlerini içeriden yapmanız gerekiyor. Bütün bunları yaptıktan sonra da hem tamamen düz hem de basamaksız bir yükleme alanı elde ediyorsunuz. Bu sunumlar oldukça iyi ki rekabette de 3 aşağı 5 yukarı herkes bunlarla birlikte geliyor. Şu koltuk sırtlığını kaldırayım. Çünkü içeride birazdan size anlatacağım burada neler var neler yok. Kapağı kapatalım ve arka koltuğa geçelim. Orada neyim varmış onu anlatayım size. GLB'nin aks mesafesi 2 metre 83 santim. Bu gerçekten de çok çok uzun bir mesafe. Kıyaslamak için mesela Mercedes B serisinin aks mesafesi, yani GLB'nin aslında normal versiyonu diyebiliriz. Belki de Mercedes'in kompakt sınıftaki Van'ın aks mesafesi 2 metre 73 santim, yani ondan 10 santim daha uzun bir aks mesafesinden bahsediyoruz. Bunun sonuçları da gerçekten güzel. Gördüğünüz gibi benim boyum 1.75. Bu sürücü koltuğu bana göre bayağı güzel bir diz mesafesi var burada. Rekabette o kadar çok abartılı değil. Çünkü biraz önce saydığım rakipler bundan daha iyisini sunabiliyor. Ama yine de çok çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Koltuğun altına doğru da ayaklarımı uzatabiliyorum burada ve daha da rahat bir seyahat yapabileceğim. Baş mesafesi yönünden o kadar da cömert değil diyelim hadi. Burada cam tavan var, açılır bir cam tavan var. Bayağı bir yer işgal ediyor. Hatta normalden daha fazla yer işgal ettiğini de söyleyebiliriz. Mercedes biraz daha farklı bir tavan kaplaması kullanmış. Bu nedenle de buradaki baş mesafesi çok cömert değil. Benden mesela 10 santim daha uzunlar burada baş mesafesi sorunu yaşayabilirler. Ama bunun bir çözümü var. Bu koltukların sırtlık eğim ayarı mevcut. Sırtlık eğim ayarını daha geride ayarlarsanız da baş mesafeniz bayağı bir ferahlıyor. Daha kaykılarak seyahat edebiliyorsunuz. O zaman buranın salon salamanca havası da biraz daha rahat bir şekilde hissediliyor. Bu koltuklar kızaklı olduğu için birazcık yüksek konumda bulunuyorlar. Kızakları da göstereyim size. Gördüğünüz gibi en ön konumda şu anda kızaklar ve ben hala burada kendi ayarladığım koltukla seyahat edebiliyorum. Eğer sırtlığı birazcık yatırırsam, sırtlığın dik pozisyonunda belki size göstermem gerekir. O zaman çok rahat olmayacaktır. Ama sırtlığı hafifçe ayarlayıp burada seyahat edebilirim herhalde. Bunu tekrar geriye alayım.
Sunumlara geçeyim, neler var? Güzel deri kaplamalar tabii ki donanıma bağlı olarak geliyor ama sert plastikleri de bulabiliyorsunuz. Kalite algısı genel olarak iyi diyebiliriz. Güzel bir kapı içi cebi var. Arkaya doğru bir derinliği var bunun, pek kolay ulaşılabilecek gibi değil ama arka koltukta oturuyoruz, istediğimiz gibi alabiliriz. Fileli koltuk sırtlığı cepleri, orta bölümde küçük bir saklama alanı, bir çekmece, küçük bir saklama alanı daha var burada. İki tane USB-C yani C tipi USB portu burada yer alıyor ve iki tane de havalandırma çıkışı bulunuyor. Hem yönleri hem de şiddetleri bağımsız olarak ayarlanabiliyor bunların. Küçük bir şaft tüneli var. Hafif bir yükselti var daha doğrusu orta bölümde. Bu tarafa geçtiğimde koltuk kızakları biraz daha önde olsaydı çok daha rahat edecektim. Ayaklarım tam olarak oraya sığabilecekti ama çok da öyle bacaklarımı açmadan oturma şansım var burada. Yine de 3 tane yetişkin öyle çok çok rahat seyahat edebileceğimizi iddia edemem. Çünkü sırtlık bayağı bir sert burada, çok uzun süre seyahat etmek istemeyeceğim. Kuvvetli muhtemel yanındakileri daraltırım herhalde. Yolculuk erken bitsin ya da yanındakilerden biri buraya geçsin diye. Bu tarafa geri dönecek olursak bu koltuğun 3 parçalı yatırılmasına rağmen bir kol dayanağı da bulunuyor. Burada bardaklıklar da bulunuyor. Buradaki sunumlar gayet güzel ama henüz bitmedi tabii. Bir sıra koltuk daha var. Şimdi orayı anlatmak için size tabii ki makul bir alanı göstermem lazım. Onun için de koltuğu böyle öne alıyorum. Gördüğünüz gibi burada ben dizlerim değmeden oturabiliyorum. Çok rahat olduğunu iddia etmiyorum ama evet burada seyahat edebilirim. Zaten bu koltuk birazdan göreceksiniz. Öyle çok çok uzun seyahatler için, uzun tatiller için değil. Sunumları da öyle değil zaten. Onları size anlatayım ama önce bu koltuğu yatırmam lazım ki siz orayı görün. Gördüğünüz gibi çok basit bunlar. Arkaya geçiyoruz hemen. Üçüncü sıra koltuğu size anlatmaya başlamadan önce Mercedes'in hakkını vermem lazım. Çünkü buraya bir etiket yapıştırmış Mercedes ve burada diyor ki 1 metre 69 santimden uzunlar arka koltukta rahat edemeyecekler imiş. Güzel bir uyarı bu tabii ki. Ben 6 santimde kaçırıyorum. Yani arka koltuklar aslına bakarsanız çocuklar için daha çok öyle söylemek lazım ki bu boyutta bir araçtan da daha fazlasını beklemek birazcık haksızlık olur. Arka koltuğa geçmek için buradan koltuğu kızaklarıyla kaydırıyorsunuz. Bu hafızalı bir ayar oluyor. Yani tekrar eski pozisyonuna gelmesi gerekiyor ve şu aradan da ben şimdi arka tarafa geçmeye çalışacağım. Kafama dikkat etmem lazım herhalde. Çok esnek bir insan olmadığım için normalde olduğundan biraz daha zor gözüküyor olabilir. Gördüğünüz gibi eski pozisyonuna geldi ama sırtlık biraz önceki eğim ayarında değil. Onu da ayarlarsam şu şekilde duruyorum. Gördüğünüz gibi ağzımla ön koltuk arasında öyle çok da bir mesafe yok. Bu koltuk birazcık içine gömülen koltuklardan bir tanesi diyeyim herhalde, öyle söylemek lazım. Burası birazcık klostrofobik ama kabul etmek gerekir ki dizim ön koltuğa değmiyor ama başım neredeyse tavana değmek üzere. Benden eğer 5-6 santim daha kısa birisi olsaydı muhtemelen çok daha rahat edecektir. Çocuklar burada özellikle çok rahat bir şekilde seyahat edebilirler. Yine de çok uzun yolculuklar için planlamamak lazım burayı çünkü burası iç karartıcı bir yer. Bu araç enteresan bir şekilde tavanı siyah, alt tarafları açık renk olarak dekore edilmiş. Garip bir seçim bence bu. Tavanı açık renk olsaydı burası biraz daha ferah olabilirdi.
Ama çok küçük camlar var ne olursa olsun. Arka camdan sürekli olarak güneş içeri girecektir. Burayı ısıtacaktır ve buranın bir havalandırma çıkışı mevcut değil. Buraya klimanın havası yani ulaşamıyor. Ama USB portu var. Havalandırma girişini düşünmemişler ama USB portunu düşünmüşler. Hatta iki tarafta birer tane C tipi USB portu bulunuyor. Ben birazcık sıkılmaya başladım. Buradan ön tarafa geçeyim. Orada neler var size onu anlatayım. Son olarak bu araçta tam 4 tane Isofix bağlantılı koltuk bulunuyor. Buradaki koltukların da Isofix bağlantısı var. Yani çocuk koltuklarınızı buradaki koltuklara da çok güvenli bir şekilde, rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Ben mutlu olduğum koltuğa geçiyorum o zaman şimdi, sürücü koltuğuna. Neler var size onları anlatayım. Şimdi Mercedes GLB'nin direksiyonundayız. Önce kokpitten hızlıca bahsedeyim. Buranın wow etkisi fazla. Wow etkisi gerçekten yüksek. İlk başta bir çok etkileniyorsunuz. Gerçekten de Mercedes bu işi çok çok iyi başarmış diyorsunuz. Eskiden kompakt sınıflarda böyle hissetmezdiniz ama yeni A serisi nesliyle birlikte Mercedes bunu zaten kanıtladı. Kompakt sınıfta ne kadar istekli olduğunu böyle söylemek lazım. Ve gerçekten de bu etkiyi GLB'de de hemen hissediyorsunuz ki standart sunumlarla da 3 aşağı 5 yukarı bu durum çok değişmiyor. Buradaki 10.2 inçlik ekranlar isteğe bağlı donanım tablosundan alınıyor ama ya da buradaki dekorasyon da isteğe bağlı olarak geliyor ama yine de standart sunumları oldukça iyi. 7 inçlik ekranlarla bile güzel gözüküyor kokpit genel olarak. Detaylara indiğinizde daha iyisi olmalıydı diye düşünebilirsiniz. Sert plastikler çok kolay bulunabilen yerlerde, kolayca elinizin altına gelebilen yerlerde sunulmuşlar ve açıkçası dokuları da pek öyle o kadar güzel değil. Biraz daha iyi en azından dokusu olsaydı daha kabul edilebilir olabilirdi. Mercedes'ten bunu beklemezsiniz. Kompakt sınıfta da artık bunu, C sınıfında da bunu ya da D sınıfında da bunu beklemezsiniz. Çünkü çok daha iyilerini sunan rakipler mevcut bu sınıfta diğer markalar altında. Böyle yani detaylara indiğinizde birazcık beklentilerinizi tam olarak karşılamayabilir eğer çok detaylı inceliyorsanız. Ama mesela havalandırma kumandalarını kullanmak tam bir keyif. Çok güzel, çok uğraşılmış herhalde bu havalandırma kumandalarına. Piyasanın en güzel havalandırma kumandaları, hem yönlendirmeleri olsun hem ayarlamaları olsun, gerçekten çok çok güzel. Bunun dışında mesela ekranlar aynı şekilde. Buradaki isteğe bağlı 10.2 inçlik ekran için konuşmuyorum sadece. 7 inçlik ekranın bile görseli çok güzel, yüksek çözünürlükle çok başarılı grafikler gösteriyor. Geri görüş kamerası mesela her zaman pürüzsüz, çok net görüntüler aktarıyor size. Ve gerçekten de kullanımı da çok çok iyi. MBUX isimli yeni arayüze sahip bu ekran dokunmatik bir ekranla birlikte geliyor. Mercedes GLB'de bütün yeni modern Mercedes modellerinde olduğu gibi bu ekranı isterseniz Dokunmatik olarak ekran üzerinden kumanda edebiliyorsunuz. İsterseniz touchpad ile kumanda edebiliyorsunuz ki bu touchpad 10.2 inçlik ekranla birlikte yine isteğe bağlı donanım listesinde ya da direksiyon üzerindeki bir diğer touchpad ile kontrol edebiliyorsunuz. Ne yaparsanız yapın bu ekranı kontrol etmek güzel, keyifli ve ayarlamalar yapmak hoşunuza gidecek bir süre sonra ve muhtemelen de en önemli çekim kaynaklarından bir tanesi bu aracın ekranları olacaktır. Diğer bir ekranda hemen önünde duran gösterge tablosu ekranı. Bu da yine 10.2 inçlik isteğe bağlı donanımlardan bir tanesi, 7 inçlik standart olarak geliyor. 10.2 inçlik ekranı alırsanız kişiselleştirme özellikleri gerçekten çok zengin. 3 tane bölmesi var. Her birine istediğiniz bir veriyi koyabiliyorsunuz. Mesela şu anda önümde sağdaki ekranda navigasyon var. Gerçekten de çok güzel gösteriyor ekran. Bu navigasyonu küçük bir ekran, küçük bir görüntü olmasına rağmen her şeyi çok rahat bir şekilde okuyabiliyorum, her caddenin ismini. Böyle baktığınızda da bu etkileyiciliği çok çok yüksek bu kokpitin. Detaylarda biraz daha iyi iş olmalıydı herhalde. Güzel saklama alanları var. Geniş bir kapı içi cebi var mesela, büyük şişeleri de alabiliyor bu kapı içi cebi. Ortada kapaklı bir saklama alanı mevcut. İki tane bardaklık var. Bir tane saklama alanı mevcut burada. Ve bu saklama alanında kablosuz şarj da yapabiliyorsunuz eğer donanımınızda varsa. Bu da güzel bir özellik. Bunun dışında bir tane USB-C portu burada yer alıyor. Kol dayanağının altında derince bir göz var. İki USB-C port da orada yer alıyor. Yani araçta 7 kişi için 7 tane USB-C portu bulunuyor. Adam başı bir taneymiş gibi ama çok adil dağıtılmamışlar. Önde 3 tane, arkada her sıra için ikişer tane USB-C portu bağlantısı bulunuyor. Durumlar böyle. Genel olarak kokpit için söyleyebileceğim bir Mercedes'te olduğunuzu hissediyorsunuz. Ama sağa sola tıklarsanız, detaylara bakarsanız bazı şeylerin daha iyi olması gerektiğini de düşünebilirsiniz. Sürüşe geçiyorum o zaman. İçinde bulunduğum araç Türkiye'de satılan tek versiyon zaten aslına bakarsanız GLB 200. 1.3 litrelik, 1.33 litrelik daha doğrusu, 1.3'ten büyük motor hacmi bu aracın. 1.33 litrelik turbo beslemeli benzinli motorla birlikte önden çekişte ve 7 vitesli çift kavramalı şanzımanla birlikte geliyor. Islak kavramalı bir çift kavramalı şanzıman var burada. Bunu da unutmadan hemen aktarayım size. 1.5 litrelik dizel motor mesela beklentileriniz arasında olabilir ya da küçük hacimli bir dizel motor beklentileriniz arasında olabilir. Ama ne yazık ki sunulmuyor. GLB'de, GLA'da da olduğu gibi Mercedes 2 litrelik dizel motorlar kullanıyor bu araçlarda. İki neden olabilir. Ya dört tekerlekten çekişe daha uyumlu olduğu için o motorlar tercih ediliyordur. Ki zaten farklı bir şanzımanla da birlikte geliyor. Bu motorlar 8 vitesli çift kavramalı bir şanzımanla birlikte geliyorlar. Ya da Yüksek, yerden yüksek yapı, daha yüksek boş ağırlıkla birlikte 1,5 litrelik motorun emisyon açısından bu araçlarda zorlanacağı düşünülmüş olabilir. Bu nedenle de bu 1,5 litrelik motor yerine 2 litrelik motor bu araçlarda tercih edilmiş olabilir. Bunlardan bir tanesi Mercedes, artık hangisinin peşinden gidiyorsa odur diye düşünüyorum. Bu içinde bulunduğumuz versiyona geri dönecek olursak çok çok başarılı bir motor bu. Size defalarca kez anlattım. Daha önce modern teknolojinin tüm nimetlerinden faydalanan bir motor. Düşük yükte mesela 2 silindirle çalışabiliyor. Silindirlerini kapatabiliyor. Ya da sürtünmesini azaltmak için enteresan teknikler kullanılmış. Gerçekten de teknolojinin son ürünlerinden çok başarılı bir motor, kullanıldığı her modelde de gerçekten de modeli taçlandıran bir motordur. Buradaki sunumda 163 beygir güç, 250 Nm tork üretiyor. 250 Nm'lik torkunu 1600 devirden itibaren üretiyor. 7 vitesli çift kavramalı şanzımanla uyumu gerçekten güzel. Şanzımanın kavrama hassasiyeti iyi. Geçiş hızları ıslak kavramalı bir şanzımana göre gayet iyi. Çünkü ıslak kavramalı şanzımanlar biraz daha ağır vites geçişlerine sahiptir. Kuru kavramalı, çift kavramalı şanzımanlara göre buradakinin geçişleri gayet iyi ve çok da güzel uyum sağlayabiliyor sürüşünüze. Böyle söylemek lazım herhalde. Performans, çekiş gücü açısından hiçbir eksiklik hissetmeyeceksiniz. Belki 7 koltuğu da doldurup araca ekstra bir şeylerle de yük yüklerseniz ancak zorlandığını hissedebilirsiniz ama o da çok çok uzak bir ihtimal olacaktır herhalde. Tüketim konusunda ne var diyecek olursanız 39 km saatlik ortalama hızla 7.9 litre 100 kilometredeki tüketim verim bu ağırlıkta 1,5 tonun biraz daha üzerinde 1550 kilo boş ağırlığa sahip Mercedes GLB 200 otomatik şanzımanlı, benzinli ve yüksekçe bir SUV'dan bahsettiğimiz zaman bu tüketim verisi de makul sayılmalı aslına bakarsanız. Eğer çok sıkışık trafikte yol alırsanız tüketim veriniz kolayca 9 litrenin üzerine çıkabilecektir. Ki bu şaşırtıcıydı aslına bakarsanız böyle bir araç için. Şaşırtıcı olansa eğer sabit hızlı sürüşler yaparsanız 100 kilometrede 6,5 litrenin daha altına düşürebiliyorsunuz. 6,3 litre, 6,2 litre gibi tüketim rakamları elde edebiliyorsunuz her 100 kilometrede. İşte bu ilginç bir veri böyle bir araç için. Yani güzel bir motor şanzıman ikilisinden bahsediyoruz. Dizelin yokluğunu belki çok fazla hissettirmeyebilir bu motor şanzıman ikilisi başarısıyla birlikte. Sürüşe geçiyorum. Neler var neler yok. Burada konfor süspansiyonlu Mo Extended lastikli bir Mercedes GLB'den bahsediyoruz. 18 inçlik jantlarımız nispi olarak yüksek yanaklı lastiklerimiz var. Konfor süspansiyon şu anda gelen zaten tek süspansiyon türü aslına bakarsanız, ya da AMG pakette alçaltılmış konfor da olabilir. Bunu kesin söylemeyeyim. Konfor süspansiyonuna geliyor progresif pakette en azından GLB 200. Bunun dışında Mo Extended lastikler, Run flat lastikler, yani patlasa da gidebilen lastikler ama daha düşük bir maksimum hızda, daha düşük bir menzilde bunu size sağlıyor. Run flatlerden biraz daha az run flat özelliği var ama konfor potansiyeli çok çok daha yüksektir normal run flatlere göre ki Mercedes modelleri de bu konulara hassastır. Genel olarak Mo Extended güzel bir seçim Mercedes satın alımı sırasında. Sunumlar nasıl peki? Konfor odaklı bir süspansiyon sistemi diyebiliriz. Genel olarak konfor sunumu da iyi diyebiliriz aslına bakarsanız ama düşük hızlarda logar kapaklı yamalı yollarda ilerlerken konfor etkisini tam olarak gösteremiyor bu süspansiyon sistemi. Yaklaşık olarak 1-1,5 hafta önce GLA'yı kullandığım için ikisini kolayca kıyaslayabiliyorum. GLA'dan biraz daha sert ayarlanmış hissettirdi buradaki süspansiyon sistemi. Bununla ilgili Mercedes bir açıklama yapmamış olsa da bu da makul bir seçim olabilir. Çünkü 1550 kilogramlık boş ağırlığına karşı GLB'nin, GLA'nın boş ağırlığı 1475 kilo civarında, yani arada bir 75 kilo kadar ağırlık farkı var. Uzun aks mesafesi ama muhtemelen daha önemli olan olacaktır. Çünkü aks mesafesi uzadıkça önden kayma eğilimi artar araçların ve bu daha çok kıvraklığına etki eder. Belki biraz daha sert bir süspansiyon sistemiyle bunun önüne geçmeyi istemiş olabilirler ya da daha yüksek boş ağırlıkla daha rahat baş etmeyi düşünmüş olabilir Mercedes. Buna karşılık hız yükselmeye başladıkça süspansiyon sistemi daha iyi çalışıyor ki daha fazla kendini evinde hissediyor ve sonuçta konfor seviyesinde bir hayli yükseltebiliyor otomobilin. Dinamik sürüş bölümünde iyi aslına bakarsanız sunumları var diyebiliriz. Çok fazla gövde salınımı yok. Daha doğrusu hiç gövde salınımı yok. Hızlı virajlarda gövde salınımı hiç hissetmiyorsunuz mesela. Gövdenin yattığını hissedebiliyorsunuz. Daha dar virajlarda, daha dar ve hızlı virajlarda daha çok herhalde. Orada hissediyorsunuz. Arka arkaya girilen virajlarda mesela GLA'dan çok da farklı hissettirmiyor otomobil. Yani uzunluğunu çok güzel bir şekilde, uzunluğunu ve fazla ağırlığını çok güzel bir şekilde gizleyebiliyor diyebiliriz. Rekabet konusunda biraz önce saydığım rakipleri, evet hiçbiri premium rakipler değiller ve bu araçların tamamı da konfor odaklı araçlar. Gerek Volkswagen Tiguan olsun, gerek Tiguan Allspace olsun, gerek Skoda Kodiaq olsun, gerek Peugeot 5008 olsun. Biraz önce saymayı unuttum ama Honda CR-V de burada var. Çünkü bu sınıfta yeni nesille birlikte artık 7 koltuklu sunumlara sahip araçlar arasına eklenmiş oldu Honda CR-V. Bunların tamamı konfor odaklı araçlar, konfora büyük önem veren araçlar ve konfor konusunda tamamı da GLB'den bayağı iyi işler çıkartıyorlar herhalde, böyle söylemek lazım. Ses konforu konusunda bile daha iyiler, atladım onu ama birazcık lastik gürültüsü var GLB'de ve 125 km/saat civarında aynalardan da belirgin bir ses duymaya başlıyorsunuz. Ses konforu da süspansiyon konforu açısından da bütün rakiplerinin gerisinde kalıyor diyebiliriz GLB.
Dinamik sürüş konusunda onlardan çok belirgin bir şekilde üstün mü derseniz orada da öyle çok iyi bir geri dönüş yok maalesef. Evet, direksiyonu çok güzel ayarlanmış ama rakiplerinin neredeyse tamamının da direksiyonu güzel ayarlanmış ki böyle bir araçta da kimsenin ben dinamik sürüş bekleyeceğini zannetmiyorum. Arkada 5 tane çocuk varken kimse hızlı viraja gireyim derdinde olmaz diye tahmin ediyorum ama logar kapağını yamayı hissetmemek hoş olabilirdi böyle bir araçta. O zaman bu arada kurulumdan hiç bahsetmedim. Biraz değişiyor çünkü malum Mercedes önden çekişlerinde. GLB ve GLA'da standart olarak arkada çok kollu bağımsız aks geliyor. A serisi varyasyonlarındaysa arkada torsiyon çubuğu da gelebiliyor motor seçimine bağlı olarak. Sürüşle ilgili genel haller böyle. Genel olarak baktığınızda biraz daha konforlu olmasını ben beklerdim. Hem ses açısından hem de süspansiyonun darbe emişi açısından. Hazır tekrar yoğun trafiğe giriyorken de size fiyatlardan, donanımlardan belki bahsedebilirim. Fiyatlardan bahsetmeyeceğim artık. Bahsedecek bir yeri kalmadı. 650 bin lira gibi bir fiyatı var şu içinde bulunduğum aracın. Ama ironik olan bir şey, bu araç piyasaya sunulduğunda ki 4-5 ay önceydi yanlış hatırlamıyorsam, Mayıs ayında piyasaya sunuldu Mercedes GLB 400 bin lira gibi bir satış fiyatı vardı başlangıç seviyesi. Şu anda 540 bin liraya çıkmış durumda ki bir günde gördüğü zam zaten çok çok muazzam, %80'lik ÖTV'ye girmesiyle birlikte, ÖTV'nin %80'e çıkmasıyla birlikte benim çok aklıma gelmeyen ama halihazırda var olan bir başka değişim var. İsteğe bağlı donanımların fiyatları. Biraz önce de söyledim, 1,5 hafta önce GLA'yı almıştım. Her seferinde de Mercedes bize bir fiyat teklifi veriyor. O kullandığımız araçtaki isteğe bağlı donanımlarla ilgili o anki fiyatını da içeren bir bilgilendirme notu paylaşıyor bizimle. 3 aşağı 5 yukarı aynı isteğe bağlı donanımlar vardı o GLA test aracında da ve onların GLA'nın standart fiyatına eklediği ek ödeme 100 bin lira civarındaydı. 100 bin liralık opsiyonel donanım vardı aracın üzerinde. Aynı donanımlar şu anda bu araçta 150 bin lira civarında bir ek ödemeye neden oluyor. Çünkü ÖTV artışı bu isteğe bağlı donanımların fiyatlarını da etkilemiş durumda. Onlara da ÖTV bindiriliyor isteğe bağlı donanımlara da. Her yönden pahalandı hayatımız. Bu isteğe bağlı donanımlar arasında mesela güvenlik donanımları da olabilirdi. Onlar da eskisine göre daha pahalıya satılacak. Yani sadece lüks donanımları bağlamıyor. Bu tarz artışlar çok da yazık bence. Bu durum. Söyleyecek de çok fazla bir şeyim yok bunun için. Diğer donanımlarına gelecek olursak mesela yaya korumalı kaputa sahip Mercedes GLB standart olarak bu ne demektir? Umarım asla başınıza gelmez ama bir yaya eğer kaputun üzerine düşmek zorunda kalırsa kaput bunu algılıyor. Daha doğrusu araç bunu algılıyor ve kaputu hafifçe yükseltiyor. Bu sayede daha yumuşak bir düşüş yapabiliyor. Otomatik fren sistemi standart donanımda geliyor. 7 hava yastığı standart donanımda geliyor.
Tek bölgeli otomatik klima standart donanımda geliyor. İsterseniz çift bölgeli otomatik klima satın alabiliyorsunuz. Bunun dışında şurada görmüş olduklarınız 7 inçlik ekranlar dışında genel olarak standart donanımda geliyor. Daha doğrusu artık 10.2 inçlik ekranlar dışında standart donanımda geliyor diyebiliriz. Bu şekliyle alıyorsunuz progresif donanımlı bir Mercedes GLB'yi. O zaman sanırım GLB ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sonuca bağlayacak olursak Mercedes GLB için arkadan öne doğru anlatayım müsaadenizle. Güzel kullanışlı bir bagajı var. Evet, hacmen rakiplerinden geride kalıyor ama rakipler aslında tam olarak rakipleri değiller. Çünkü premium bir satın alma yapıyorsanız premium bir satın alma yapıyorsunuzdur. Gelip de Peugeot satın almazsınız herhalde. Mercedes satın almaya çalışırken daha kullanışlıymış diye. Ya da bunu yapacak en azından çok fazla insan yoktur diye düşünüyorum ben. Bunun dışında kullanışlı bir bagaj, dediğim gibi birkaç tane daha kullanışlı çözüm belki daha iyi olabilirmiş bu otomobile. Üçüncü sıra koltuklardan bahsedeyim, yine bagajda kalıyoruz ama arkadan öne doğru gelirken bu gerekir herhalde. Üçüncü sıra koltukları nispeten kısa boylu yolcular, nispeten kısa boylu yetişkinler ya da daha temizi çocuklar için düşünmeniz lazım. Ve şunu da aklınızdan çıkarmayın. Bu boyda bir aracı 7 koltuklu olarak satın alacaksanız bu rekabetteki bütün araçlar için de geçerli. 4 metre 70 santime kadar olan araçlardan bahsediyoruz. Bu araçlarla satın alacaksanız 7 koltukta kullanımdayken bagajınız kalmıyor bu aracın içerisinde. Bir yerlerde bagaj için farklı bir çözüm bulmanız gerekiyor. Hatta 5 çocuğu mesela okuldan alacaksanız, arkadaşlarınızın çocukları, kendi çocuğunuz ya da kendi 5 çocuğunuzu okuldan almayı planlıyorsanız onların sırt çantalarını koyacak bile yer kalmıyor bu otomobilde. Bunu bilmeniz gerekiyor. Eğer 7 koltuğu kullanarak hakkıyla bir şeyler yapmak istiyorsanız belki bir Volvo XC90 almanız daha mantıklı olabilir ya da Mercedes GLS ya da en temizi bir Mercedes Vito, herhalde işiniz çok daha rahat bir şekilde görecektir. Yani çok daha iri bir araca ihtiyacınız var böyle bir kullanım için, 3 koltuk sırasında kullanmak için. İkinci koltuk sırasındaki sunumlar çok çok başarılı. Gerçekten de güzeller ve ön taraftaki sunumlar da gerçekten çok çok iyi. Sürüş biraz daha konforlu olması iyi olurdu. Mercedes beklentilerinizi %100 karşılayacağından çok emin değilim bu sürüşün ama yıldızın hakkını veriyor mu? Veriyor diyebiliriz. Genel olarak motor şanzıman ikilisi çok çok başarılı. Bunu atlamamak lazım. Durumlar böyle. Sanırım sonucuna bağlayacak olursak Mercedes GLB için evet, yıldızın arkasına sığınmış bir otomobil. Bunu kabul etmek gerekiyor. Bir prestij öznesi olarak satın alınabilecek bir otomobil. Bundan daha da fazlası olduğunu söylemek birazcık zor bu otomobilin. O zaman benden bu seferlik bu kadar. Ben şu otoparka gireceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Salgından korumaya çalışın kendinizi. Ve hep beraber bu durumu atlatalım. Bakalım, göreceğiz. Bay bay.